Herkese selam. Bugün birlikte Zar Cips oyunu oynuyoruz.
İnsaflı olmak ister misin?
Tamam, yeter yeter.
Yeter mi?
Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Sen başlıyorsun. <clears throat> Oo, aldım.
iki, üç, dört, beş, altı.
Evet.
iki, üç,
Dört.
Dört. Aa, kime gelecek acaba? Ne yiyeceğim ben? <laughs> Oo.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Beş.
bir, iki, üç, dört.
Bana beşten düşük çıkması lazım.
Oh! En son bunu yiyeceksin.
Evet. Of ya.
En çok acı. Değil mi? <laughs> Değil mi? Çok kötü.